Ayasofya'nın tarihi nedir? Ayasofya ibadete açılmalı mı? Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya ile ilgili vasiyeti neydi? Son zamanlarda en sık tartışılan Ayasofya hakkında merak edilen her şeyi yazar, siyer uzmanı Davut Volkan Pekdemir anlatacak az sonra.
Evet, devam ediyoruz. Yazar, siyer uzmanı Davut Volkan Pekdemir. Hocam sizi göremeyince bir gözlerimiz arıyor önce.
Allah razı olsun.
<laughs> Böyle ara verince. Bugün Ayasofya'dan konuşacağız.
Evet.
Öncelikle nasılsınız hocam? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Koşturuyoruz, devam çok şükür.
Evet. Ee, Ayasofya ile alakalı e, bugün sizinle konuşacağız.
Evet.
Hocam ne zaman açılacak Ayasofya? Açılacak mı sizce?
Buna başlamadan önce şunu söyleyelim. İlk önce e, öğrencilerimizin bugün sınavları var.
Evet.
Rabbim inşallah hepsine zihin açıklığı ikram eylesin.
Amin inşallah.
Hayırlı bir şekilde, hayırlı bir şekilde sınavdan çıkmayı hepsine Rabbim nasip eylesin diyelim, böyle başlayalım.
Amin.
Ayasofya ile alakalı aslında çok uzun uzun konuşuruz ama ilk önce o sorunuzdan başlayalım. Benim temennim, isteğim, öngörüm açılacak inşallah. Çünkü Ayasofya'nın açılmasını istemeyenler çok baskı yaptığını görüyoruz. O yüzden ben acizane Ayasofya'nın açılacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir tarihiyle alakalı biraz bahsedelim mi?
Evet, tarihinden bahsedelim.
Bir önemiyle alakalı biraz bahsedelim.
Aynen.
Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala
Ya da şöyle diyelim, biz neden Ayasofya'nın açılmasını istiyoruz?
onu da onu da söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah, inna fetahna leke fethan mubina. Biz sana fetihi apaçık müjdeledik buyuruyor. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayasofya ile alakalı لَتُفْتَحَنَّ الْقُنْسْطَنْتِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ وَاَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ diye bir hadis-i şerifi var. Yani o İstanbul'u, Konstantin'i fetheden komutan ne güzel komutandır. Onun askeri ne güzel askerdir. Bir müjdesi var. Aslında bununla alakalı biraz geriye gitmek lazım. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifi, bu sözü neden söylemiş? Bununla alakalı biraz malumat verelim. Bir de Ayasofya'nın tarihiyle alakalı biraz geri gidelim. Şimdi Efendimiz e, Hendek Savaşı'nda e, Selman-ı Farisi Hazretleri'nin öngörüsüyle bir hendek kazılıyor. İslami bir savaş. Karşı tarafta e, müşrikler var. E, İslam'ı bitirmek isteyenler var. Bir hendekle alakalı bir e, kazım yapılıyor. Bu esnada büyük bir kaya çıkıyor ortaya. Şimdi kayayı kıramıyorlar. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah bir kaya çıktı, bunu kıramıyoruz. Götürün beni başına diyor. Kayanın başına gidiyor. Hatta şu, şunu yapmak sünnettir. Eline baltayı neyse artık o zamanki balyozu al, alırken ele tükürmek hafif sünnettir. Mesela o oradan gelir. Çoğu insan bilmez. Hani eli yumuşatmak için. Efendimiz öyle yaptı. Ondan sonra eline aldı balyozu, kayaya vurdu. Kaya kıvılcım çıktı, bir parçaya bölündü. Sonra orada bazı şeyler söyledi. Dedi ki Sasani Devleti'nin Fethedildiğini görüyorum. Müslümanların eline geçtiğini görüyorum. Sonra kayayı aldı, bir kere daha vurdu. Bu sefer İran fethini müjdeledi. Sonra üçüncüyü vurunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gülümsemeye başladı. Çok enteresandır bu. Gülümsemeye başlayınca dedi ki Konstant, işte bu okuduğum Konstantin fetholunacaktır. Orayı diğerlerine söylemedi bakın bunu. Ama burayla alakalı çok enteresandır. Orayı fetheden komutan ne güzel komutandır, askeri ne güzel askerdir diye bize müjde verdi.
Önceden bilgilendirdi aslında.
Önceden bilgilendi. Şimdi bu hadis-i şerifi kabul etmeyenlere söylüyor. Etmeyen bazı ilahiyatçı hoca arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Diyelim ki bu hadis-i şerifi kabul etmediniz. Oldu işte.
Evet, yaşadık yani, değil mi?
Yaşadık yani. Diyelim ki kabul etmediniz ama bin dört yüz elli üçte bu yaşan.
Sen istersen kabul etme yani.
Kabul etme. Öyle diyoruz evet.
<laughs> Yani.
Sen istersen kabul etme. Ama şunu söyleyebiliriz. Bu çok büyük bir müjdedir bizim için. Yani okuduğum ayet-i kerimede fetih inna fetahna leke fethen mubina ayet-i kerime. Biz sana fetihi apaçık müjdeledik. Şimdi bu ayet-i kerime Mekke, Mekke'nin fethiyle alakalıdır. Ama şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim'de Mevla'nın göndermiş olduğu kitap içerisindeki ayet-i kerimeler sadece evet bazı hadiseler üzerine gelmiştir ama kıyamete kadar devam edecektir. Bu ayet-i kerimeden de anlıyoruz ki Müslümanlar her zaman zafere ulaşacaklardır inşallah. Şimdi en başta sormuş olduğunuz soruya Ayasofya açılacak mı? Açılacak Allah'ın izniyle. Çünkü Rabbim bize bu fetihi, bu e, nusreti gösterecek.
İnşallah.
Çünkü biz Müslüman bir toplumuz. Ülkemiz İslamiyet'in en güzel yaşandığı. Bakın ben bunu her zaman söylüyorum. yetmiş iki millet Müslüman gördüm. Arabistan'da son bir senedir çalışmalar yapıyoruz. Herkes geliyor. Dünyanın çeşitli yerlerinden Müslümanlar geliyor. Gerçekten İslami nişanları olsun, İslami yaşantı olsun, yememizden, içmemizden, oturmamızdan, kalkmamızdan, konuşmamızdan ne varsa buna inanın Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan Müslümanlar en güzel şekilde öncülük yapıyorlar. O yüzden Rabbim inşallah fetihi, inşallah Müslümanların tekrardan dirilmesini Türkiye'nin eliyle yapacak. Biz buna inanıyoruz.
İnşallah.
İnşallah böyle düşünüyoruz.
Amin. Az önce e, Theta Healing danışmanı vardı Canan Hanım. Güzel düşünürsek güzel olur gibi bir e, buradan haber verdi aslında bir açıdan da.
Kesinlikle. Öyle yani güzel güzel düşünürsek güzel olacak inşallah.
Biz güzel düşünelim. Aynen dualarımıza devam edelim.
İnşallah. Şimdi tarihiyle alakalı biraz malumat verelim.
Buyurun.
Şimdi Ayasofya aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beş yüz yetmiş bir doğumludur. Dikkat edin. Ama Ayasofya'nın tarihi beş yüz otuz iki ile beş yüz otuz yedi arasında yapılmıştır. Efendimiz'den kırk sene önce. Şimdi aslında daha gerisi vardır. Şimdi e, biliyorsunuz İsa Aleyhisselam e, hak din, yani İslamiyet'ten önceki hak din Hristiyanlıktı. Yani Hristiyanlık onların tabiri. İsa Aleyhisselam'ın e, insanları tebliğ ettiği dindi. Şimdi İsa Aleyhisselam peygamberliğini ilan ettikten sonra e, on iki havarisiyle beraber dünyaya yayıldılar. Tabi biri ihanet etti, on bir ile beraber dünyaya yayıldılar. Şimdi Doğu Roma ve Batı Roma, şu anki işte e, İtalya'nın olduğu bölgede Bizans İmparatorluğu vardı. Şimdi o dönemde İsa Aleyhisselam e, İslamiyet diyelim, zaten böyle bir şey yok. Hristiyanlık, Yahudilik daha sonradan çıkma tabirlerdir. İslamiyet tek dindir. Kur'an-ı Kerim ne diyor Mevlam? E, Allah katında tek din İslam'dır. O yüzden Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar gelmiş bütün peygamberlerin tek amacı vardı. İslamiyet'i dünyaya yaymaktı. Yani Allah'ın dinini dünyaya yaymak. İsa Aleyhisselam da bu görevi e, layıkıyla yerine getirdi. Biz bütün peygamberlere, hani e, Hristiyanlar ya da Yahudiler, gayrimüslimler ya da başka dinlere e, intisap edenler diğer peygamberleri kabul etmezler. Yani kendi peygamberleri, Hristiyanlar kendi peygamberlerini kabul ediyorlar. Yahudiler kendi peygamberlerini kabul ediyorlar. Ama biz bütün peygamber, zaten imanın şartı değil midir?
Evet.
Peygamberlere inanmak. Bütün hepsine, evet en son peygamberimiz bizim peygamberimiz olduğunu inanacağız. Ama bütün peygamberleri de kabul edeceğiz. İşte İsa Aleyhisselam Hristiyanlığı dünya yaymaya başladıktan sonra ve üç yüzlü yıllara kadar, üç yüz yıllara kadar gizli gizli yaşandı. Hatta e, Kapadokya'da, e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gizli kiliseler var. Kapadokya'da en az on tane gizli kilise, mağaralarda gizli kiliseler var. Yani o zaman aleni değil. üç yüzlü yıllarda e, Bizans İmparatorluğu Hristiyanlığı kabul ettiler. Kabul ettikten sonra küçük küçük hem de resmi dini olarak kabul ettiler. Ondan sonra küçük küçük kiliseler inşa etmeye başladılar. Birinci Ayasofya, üç Ayasofya vardır. Birinci Ayasofya, e, birinci Konstantin tarafından başlanıyor. Konstantin tarafından başlanıyor. İkinci Konstantin tarafından bitiriliyor. Tabii küçük yangınlar, savaşlarla beraber yok oluyor. Birincisi zaten günümüze hiç ulaşmıyor. Üçüncü Konstantin, yani e, bir, bir rivayet üçüncü Konstantin olarak söyleniyor. Ama birinci Justinianus diye geçer ismi imparator. Bununla beraber şu anki ekranda görmüş olduğunuz şu anki Ayasofya'yı inşa etmeye başlıyor. Bakın dikkat edin, Ayasofya'da kubbe vardır. Bakın İslamiyet daha gelmemiş. Ama Ayasofya'da kubbe var. Şimdi bununla alakalı biraz malumat verelim. Şimdi İslamiyet gelmeden önce Efendimiz beş yüz yetmiş bir doğumlu. Ayasofya'nın, şu anki Ayasofya'nın bitim tarihi beş yüz otuz yedi. beş yüz otuz ikide başlanıyor, beş yüz otuz yedide bitiyor. Şimdi tarih boyunca İstanbul hep fethedilmek istenmiş. Yani bu bir tek bizle alakalı değil. Yani İstanbul, e, bu hadis-i şerife zaten bir geri gidelim, bir ileri gidelim. Ben benim taktiğimi çözdünüz biraz. Bir geri gidiyorum, bir ileri geliyorum, bir geri gidiyorum.
Evet, <laughs> evet.
Şimdi İstanbul'u hep fethetmek istemişlerdir. Bu hadis-i şerife Efendimizin bu sözüne nail olmak, hatta İstanbul'un medarı iftiharı vardır Eyüp Sultan Hazretleri. O neden gelmiştir İstanbul'a? İşte bu hadis-i şerife doksan küsürlü yaşlarında şu hadis-i şerife nail olmak için. Bu hadis-i şerife nail olmak için Emeviler, Abbasiler, Osmanlılar devamlı İstanbul'u fethetmek istemişler. Ama kime nasip olmuştur? Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'ne nasip olmuştur.
Fatih Sultan Mehmet'e.
Şimdi Ayasofya, İstanbul şöyle diyebiliriz. Ayasofya bizim için İstanbul, İstanbul aldığımızın nişanıdır. Yani e, iki büyük uygarlık İstanbul'a e, hüküm sürmüştür. Biri Bizanslılar, daha sonra Osmanlı Devleti.
bin dört yüz elli üçte bize geçtikten sonra altı yüz küsür sene hala İstanbul bizde elhamdülillah. Bizden de gitmeyecek. Bunun e, garantisini verebiliriz.
Hocam peki İstanbul fethedildiğinde e, Fatih Sultan Mehmet geliyor ve şükür namazı kılıyor.
Evet.
Bu şükür namazını kılarken orası aslında ibadete açık e, bir cami mi?
Yani şöyle diyebiliriz. Oraya doğru geliyordum tam. Siz iyi yere değindiniz. Şimdi bu e, kilise, daha öncesinden bahsedeyim. Kiliseyken, kilise olmadan önce birinci Justinianus bir rüya görüyor. Bu çok geçmez e, bazı kitaplarda. E, bir rüya görüyor. Bu rüya neticesinde bu şu anki Ayasofya'nın inşaatını ve bir kubbe olması, yani rüyasında bir kubbe konulması fikri rüyasında gösteriliyor. Daha sonra mimarları çağırıyor. Mimarlar da biz de aynı rüyayı gördük. Yani şu anki Ayasofya'nın olduğunu hem mimarlar hem de birinci Justinianus burayı inşa ettiren imparator rüyada görüyor. Şimdi biz buna İslam alimleri şöyle bir şey söylüyor. Bunu Rabbim gösterdi. Çünkü daha sonra İslamiyet'in eline geçecek, Müslümanların eline geçecek. Bakın dikkat edin, bizim camilerimiz hepsi kubbelidir. İslamiyet'ten önce kubbeli olmasının sebebini İslam alimleri der ki Rabbim onlara gösterdi, kubbe şeklini gösterdi. Daha sonra bizim elimize geçeceği işte bu rüya ile tescillendi aslında. O tarihlerde, beş yüz otuz iki tarihlerinde aslında bizim elimize geçeceği çoktan e, bu rüya ile gösterdi. Çok enteresandır bu.
Evet.
E, zaten İslam alimleri e, mescit, ilk mescit inşa edilmeye başlandığından beri dikkat edin bizim camilerimiz hep kubbelidir.
Evet.
Nereden örnek almışlardır? Ayasofya'dan örnek almışlardır. Böyle diyebiliriz. Yani normalde e, ibadethanelerde, o zamanki kiliselerde de kubbe yok. Zaten e, birinci Justinianus burayı yaparken çok farklı bir e, mimari yapmak istemiş. Çünkü e, İstanbul e, muazzam bir şehirdir. İstanbul e, dünya, bakın şu çok önemlidir. İstanbul sadece şu an dünyanın gözbebeği değildir. Tarihte bile hem coğrafi yapısıyla hem güzelliğiyle, yeşilliğiyle dünyanın gözbebeğidir. Çok enteresandır bu. İnşaat bitti, oraya gelelim. İnşaat bittikten sonra Ayasofya'yı Justinianus açmıştır. Hatta şöyle bir şey söylemiştir. Açıldıktan sonra şöyle bir şey söylemiştir. Rabbim sana şükrediyorum. Bana böyle bir ibadethane izin verdiğin için, müsaade ettiğin için Süleyman sana selam olsun Kudüs'e söylüyor. Yani çok büyük mabettir gerçekten Ayasofya. Hem Hristiyanlar için hem bizim için gerçekten çok muazzam bir tarihi vardır. Yani oraya biraz e, girelim. Yani tarihiyle alakalı biraz girelim. E, çünkü e, şunu söyleyebiliriz. Burası bizim için, mesela diğer kiliselerin bizim için bir önemi yoktur. Ama burasının bizim için önemi olmasının sebebi hak din, yani İslamiyet gelmeden önceki hak din Hristiyanlıktı.
Evet.
O yüzden hem Hristiyanlığa hizmet etmiş bir mabet hem de İslamiyet geldikten sonra Müslümanların eline geçerek e, cami olmuş. İki taraf için de çok önemli. O yüzden e, burayı e, Fatih Sultan Mehmet'le alakalı e, tarafına gelelim.
Evet.
E, burası e, çok savaşlar görmüştür. Ayasofya e, çok yıkımlar görmüştür. Ayasofya çok e, tahribat görmüştür. Hristiyanlar şu an bas bas bağırıyorlar. Orayı açmayın, müze yapmayın. E, bir tarihe bakalım. Siz ne yaptınız Ayasofya'ya? Bununla alakalı e, çok malumat verebiliriz. Yani tarihte evet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine burası nail olmuş. Müslümanlar burayı hep fethetmek istemişler. Ama şunu her zaman söylüyorum. Müslümanlıkta, İslamiyet'te ilk önce tebliğ vardır. Bir beldeye gidilir. Osmanlı'da da böyledir. Efendimizin yapmış olduğu savaşlarda da böyledir. İlk önce tebliğ vardır. Bakın İslamiyet hak dindir. Bir devlete gidilir. İlk önce mektup yollanır. Böyle böyle hak din budur. Kabul etmiyor musun? Kabul etmiyorsan savaş olacaktır, cihat olacaktır. Güzellikle şehri teslim et. Burası İslam beldesi. Çünkü bizim asıl gayemiz Allah'ın dinini bütün dünyaya yaymaktır. Mevlam Kur'an-ı Kerim'de böyle. Cihat emri vardır. Cihat edin. Yani hep şöyle derler. Siz işte Müslümanlar barbarsınız. Barbarlıkla alakası yoktur bunun. Allah'ın dini bütün dünyaya hakim kılması için bunu emretmiştir. İşte İslam tarihinde de bu vardır. Yani Efendimizle başlayan bir serüven Osmanlı ecdadıyla devam eder. İşte bin dört yüz elli üçte, bunun daha öncesinde zaten ataları hep İstanbul'u fethetmek istemişlerdir. O yüzden son ama kime nasip olacaktır bu? Fatih Sultan Mehmet'e nasip olacak.
Evet.
Böyle e, nasip olması e, bize çok büyük müjdedir. Yani Fatih Sultan Mehmet daha gençken, hatta orayı fethetmeden önce hayalleri var, düşünceleri var. Neyi ne yapacağı daha gençken, orada ne yapacağı daha fethetmeden önce iki Nisan, Allah alem iki Nisan'da kuşatma başlıyor. yirmi dokuz Mayıs'ta kuşatma bitiyor. iki ay süreyle, iki ay süren bir kuşatmayla İstanbul bizim elimize geçiyor. Tabii öncesinde, oraya devam edelim. Öncesinde bir mektup yazılır. Burayı bize devredin. Güzellikle bir mektup yazılır. Allah'ın dini budur. E, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır diye mektup yazılır. Bunu kabul etmez misin? Ondan sonra biz buraya taarruz edeceğiz. Taarruz edildikten, savaş bittikten sonra halka güvence verilir. İşte tarihte Ayasofya'ya güvence verilmemiştir. Şimdi batıdan sesler çıkıyor. Burayı açamazsınız. E siz tarihte ne yaptınız? Siz Hristiyandınız, siz Katoliktiniz. Buradaki Ortodokslara nasıl bir zulüm yaptınız? Hiç bundan bahsetmiyorsunuz. Hatta bir tarihçi hocamız var. Ee, bana dediğin hocam işte İstanbul'da geziler yapıyor musun? Vallahi hocam fırsat buldukça yapıyoruz. İşte e, yabancılarla konuşuyor musunuz? İşte yanımıza rehber arkadaşlarımız var, onlarla beraber işte Ayasofya falan anlatıyoruz. Onlara deyin ki, yaşlı bir rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Diyor ki onlara deyin ki siz burada yaptığınız Latin istilasını anlatın onlara. Ayasofya'ya gir, burası bizim diyorsunuz. Öyle derler, burası bizim. Burası cami değil, burası kilisedir derler. Onlara deyin ki e, madem burası kilise, siz burayı ne hale soktunuz, onunla alakalı bir tarihi bir malumat verin derler. O yüzden biz de hep bu tarihi malumatları bilmemiz lazım. İlk önce kendimizin bilmesi lazım. Yani Ayasofya ile alakalı bu malumatları bilmezsek hem kendi ecdadımıza ayıp etmiş oluruz. Hem de çoluğumuza çocuğumuza burası açılacak. Şimdi herkes konuşuyor. Ayasofya açılacak. E peki demin çok güzel bir soru sordunuz. Ayasofya açılacak ama bizim için ne önemi var? Yani açılmış açılmamış. Yani hep şey derler ya, karşıda Sultanahmet var. Oraya dolduralım. Ayasofya, yani şöyle düşünmemek lazım. İşte Ayasofya bilet kesiyoruz. Senede bu kadar insan geliyor. üç milyon ziyaretçi var. İşte buradan kazanılan ticari falan. Bunlar kesinlikle bizim için önemli değil. Biz oradan para kazanmayalım. Biz oradan bilet kesmeyelim. Orası açılsın. Çünkü orasının şöyle bir maneviyatı var. Bunu da söyleyelim. Orası fetih sembolüdür. Bizim için İstanbul bizim olduğuna, Türkiye Cumhuriyeti'nin bizim olduğuna çok büyük delildir.
Hocam devam edeceğiz. Kısa bir reklam arasına gidelim, geliyoruz.
Devam edeceğiz. Tamam inşallah. Tamamdır.
Evet, iyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Ee, Davut Hocam, Fatih Sultan Mehmet'in vasiyeti var. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Evet, ona devam edelim.
Devam edelim Ayasofya'ya.
Ona girmeden önce şunu söyleyelim. Ayasofya'nın açılmasını istemeyenler bir tarihi araştırsınlar. Ayasofya'da Latin istilasında Ayasofya'yı ne hale getirdiler, halkı ne hale getirdiler. Orada insanların ırzına geçtiler, evlerini talan ettiler. Ayasofya'nın içindeki bütün mücevherleri, kıymetli eşyaları aldılar. Bunu yapan Hristiyanlar, Katolikler bunu böyle yaptılar. İşte İstanbul feth, fetholunmadan önce savaş esnasında halk dedik. Oradaki birinci Justinianus batıdan yardım istedi. Oradaki halk dedi ki Katolik şapkası göreceğimize Müslüman sarığı görelim dedi. Bırakın dedi. O yüzden bizim için çok önemlidir. O fethi e, Fatih Sultan Mehmet'in bir vasiyeti vardır. Bu vasiyetle alakalı çok e, fazla malumat vardır ama şunu size hediye getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim.
Ayasofya'nın tarihiyle alakalı çok güzel malumatlar var içerisinde.
Çok severim böyle kitapları okumayı da.
Evet, bunu size hediye getirdik inşallah. Bunun içerisinde çok güzel malumatlar vardır.
Çok sağ olun.
Bununla alakalı şöyle gösterelim. Bununla alakalı hem size hediye edelim hem seyircilerimiz belki ulaşmak isterler. Buna bu şekilde ulaştığı takdirde şöyle size hediyeyi verelim. Buyurun. Bununla alakalı şöyle verelim.
Teşekkür ederim.
Bununla alakalı inşallah malumat edinirler ama son olarak şunu söyleyelim.
Son.
Fatih Sultan Mehmet'in hemen hemen şunu söyleyelim. Fatih Sultan Mehmet'in vasiyeti vardır. Eğer orayı vakıf vasiyeti vardır. Oranın kapanması açılması alakalı değildir. Vakıf vasiyeti vardır. Bu da çok mühimdir. Çünkü orayı Ayasofya'yı, oradaki medreseleri, oradaki e, yapılan bütün hizmetleri vakfetmiştir. O yüzden burayı vakıfı kapatırsanız da alakalı vardır. İnşallah açılacaktır. Rabbim nasip eylesin diyelim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Haftaya cumartesi yine burada sizi bekliyor olacağız. Hoşça kalın.